Sözcükleri sözlük sırasına göre sıralama. Sözcükler sözlükte alfabetik sıraya göre sıralanırlar. Sözcükleri sıralarken ilk harflerine bakılır. Papatya, ağaç, orman, karanfil sözcüklerini sözlük sırasına göre sıralayalım. Sözcükler sözlük sırasına göre sıralanırken ilk harflerine bakılır. A harfi alfabemizde P, O ve K harflerinden önce geldiği için ağaç sözcüğü sıralamada diğerlerinden önce yer alır. Karanfil sözcüğü baştan ikinci sırada olur. Orman sözcüğü ise sözlükte papatya sözcüğünden önce yer alır. Çünkü O harfi P harfinden önce gelir. Bu sözcüklerin sözlük sırasına göre sıralanışı baştan sona doğru şu şekilde olur. Ağaç, karanfil, orman, papatya. Çiğdem, çay, çare sözcüklerini sözlük sıralamasına göre sıralayalım. Bu sözcüklerin ilk harfleri aynı olduğu için ikinci harflerine bakılarak sıralama yapılır. Sözlükte çay ve çare sözcükleri çiğdem sözcüğünden önce yer alır. Çünkü çay ve çare sözcüklerinin ikinci harfi A'dır. Alfabetik sırada da A harfi İ harfinden önce yer alır. Çay ve çare sözcüklerinin ilk iki harfi aynı olduğundan hangisinin sözlükte önce yer aldığını bulmak için üçüncü harflerine bakmak gerekir. Çare sözcüğünün üçüncü harfi R'dir. Çay sözcüğünün üçüncü harfi Y'dir. R, Y'den önce gelen bir harftir. Bu nedenle çare sözcüğü çay sözcüğünden önce yer alır. Sıralama şu şekilde olur. Çare, çay, çiğdem.